Ergene'nin doğduğu yerdeyiz. Ufacık bir çeşme ama inanamazsınız. Israrca'dan gelen bu su Ergene. Ergene'nin doğduğu yer. Ufacık daha bebek ama giderek ilerledikçe büyüyor. Kocaman nehir oluyor. Ve ancak ne var? İşte bu nehir, bu bebeği şimdiden kirletiyorlar. Bakın. Bakın şimdiden. Buraya bile gelip ki kaldı ki biz buraya zor geldik. Yürüyerek zor geldik. Şimdi tekrar geri dönüşü bile bize çile olacak. Bakın yerlere bakın. Bu çöplere bakın. Görüyor musunuz? Yani bu mu bizim zihniyetimiz? Yani su kadar aziz ol derler ama ben bu çöp kafalılara çöp kadar, çöp kafalılara çöp kadar aziz olun. Su kadar değil.
Evet, hiçbir nehir kaynağı gördünüz mü? Hani akıp giden, süzülüp giden nehirlerin, ırmakların, çayların biz tabii ki uzantılarını görüyoruz. Kolay kolay kaynak görmek mümkün değil. İşte onlardan birindeyiz. Burası Kaynarca. Kırklareli'ne bağlı ve Kaynarca'nın kaynağı burası. Pırıl pırıl içilebilecek kalitede bir su. İşte içecek Zafer Bey bizim sunucumuz. Güzel bir su içecek. İçinde balıklar da var. Burası Kaynarca. Ergene'ye karışıyor.
Evet.
Ergene'nin kollarından biri.
Evet. Dostlar, Ergene Nehri'nin ne halde olduğunu görüyorsunuz. Burası eski adıyla Yane. Şimdiki adı Kaynarca. Çünkü neden Kaynarca? Burası Ergene Nehri'nin doğduğu su.
Abinin 5 dakika yayını var mı oradan? Vakti var mı açayım?